Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bakın, e, bugün arkadaşlar üç yüz kupa kastım. Ne yaptım biliyor musunuz? E, Colt'u iki yüz kupalarda, yok yüz doksan kupadaydı. Ve ben onu beş yüz elli kupa yaptım. üç yüz kırk kupa kastım, yani bayağı kastım. Arkadaşlar ve lütfen like atar mısın? O kadar arkadaşlar emeğim var. Lütfen. Şimdi devam edelim. Şu şöyle alır mıyız? Yok, şeyle gelmiyor. Dur. üç vuruşta alırız. Tamam, aldım. Şimdi adam şurada var. Ana. Allah. Allah, şunu da aldım. Şimdi diğer adamı bulmalıyız arkadaşlar. Bence bu maç bizim olabilir. Ee, şurada adam. Gel adam. Neyse. Gel. Gelsene. Arkadaşlar tabii ki de kendim tek üç yüz kupa kasmadım. Bir arkadaşım vardı, onunla oynadık. Hatta onun galesi de beş yüz kupa oldu arkadaşlar. Hatta hemen göstereyim savaş günlüğünde. Dur, bayağı vardır. Nerede? Nerede? Tek hesaplaşma olmamalı çift. Nerede? Yok, bu da benim değil. Benim bir arkadaşım var arkadaşlar. O olmalı. Yok, bunlar değil. Bu hiç değil. Nerede oğlum benim arkadaşım ya? Arkadaşlar o sıra gözükmüyor ama ben oynamıştım. Neyse gösteririm arkadaşlar adamın galesini. beş yüz kupa yaptık. Koltuğumu. beş yüz elli hatta. Bayağı sevindim arkadaşlar. üç yüz kupa kastık. Ne güzel. Bir de arkadaşlar onu kırk beş dakikada kastık o üç yüz kupayı. Ama arkadaşlar çoğu insan daha da büyük yapabilir. Tabii. Ben tek olsaydım belki daha hızlı yapabilirdim. Zaten biliyorsunuz tek hesaplaşmada daha iyi kupa kasılır, daha kupa verir. Ondan arkadaşlar ben tek hesaplaşmaya girsem yenerdim. Bir de adamlar arkadaşlar bayağı zorlu çıktı. Ve şunu alırsam sevinirim.
Yok, şey geldi. Alamam. Almamı da beklemiyordum. Yok abi, öldük. Oğlum ne yapayım, adamlar bot ama. Baya şey oynuyor. Bu arada ara sıra bende kasıyor. Sizde gözükmüyordu belki. Videom bakarım kasıyor mu sizde. Ama bayağı Heh, şimdi düzeldi. Gel. Gel kardeşim sen. Aldım arkadaşlar bunu ben. Arkadaşlar kulübümü göstereceğim. Bakın çoğu kişi gelmiyor arkadaşlar. Lütfen gelin. Öldüm öldüm. Öl. Abi tam bir bot. Neyse arkadaşlar kulübümü göstereceğim. Lütfen bakın gelin. Kupa kasma kasıyoruz her gün. Gelmek is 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 <laughs> Kupa kasmak isteyen gelebilir arkadaşlar. Birlikte tanışırız, arkadaş olur ve kupada kalırız. Arkadaşlar yeni hesabım iki bin dokuz yüz kupaya. Yani bayağı iyi. Bence. Gelsin şu be. Aldım bunu. Tamam. Şimdi diğerlerine gelelim. Hatta koltuğumu göstereyim arkadaşlar. beş yüz elli kupa. Yaptım ve bıraktım. Biraz eksi de yedim ara sıra. Ama iki üç oyun eksi yedim. Başka yemedim. Hatta göstereceğim şu oyundan sonra. Ben bir çıkalım. Nerede o? Yok burada değil. Durun arkadaşlar. yirmi elmas alayım ben bir. yirmi üç elmasım. Tamam güzel. Nerede ne? <laughs> Kolt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koltuğumu şey yaptım. üç tane kostüm var. beş yüz elli üç kupa. Neredeyse bütün karakterlerimi de şey yapacağım on rütbe arkadaşlar. Yapmaya çalışıyorum. Bo'yu alacağız arkadaşlar. Bo'yu birlikte alalım isterseniz. O yüzden hemen geçelim oyunumuza ve hızlıca yenelim. Ana adam pro nob değil bu arada. Şurada aldım mı? Yok alamadım arkadaşlar. Alamam da. Ana şaşırttım adamı. Ana hayır hayır. Hadi be arkadaşlar ya. Yenildik. Ama bir şey olmaz bir oyundan dolayı. Bir defa daha oynayalım, son karakter değiştirelim. Hep Jacky'yi çıkardığımdan beri Jackie ile oynuyorum neredeyse. Bir de Colt. Colt bayağı seviyorum ben. Heh.
Carl'la oynayacağım ben diğer oyunda. Tabi gelirse Carl öldüreceğim de. <gasps> Canım az. Canım az, canım az. Sana bir vurayım. Çünkü çok az vuruyorum. Az istediğim kişi öldürebildim ve çekeceğim seni gelse. Kardeşim gelir misin? Öl, öl, öl. Abi ya. Nasıl bir şey ya? Tamam. Bu sefer başka bir karakter çünkü <laughs> bayağı şey yaptı. Bu sefer ne sesi? Ben, ben Brock'la çok oynamıyorum. Biraz bir video vardı. Tek onda oynadım. Başka Brock'la oynamadım. Gel Brock versus Brock atak kardeş nob. Ha bak burada. Vurdum. Tamam, aldık onu. Şimdi burada burada burada. Tamam. Kutuları boş ver, şunu alayım az canlı olduğu için. Nerede adamlar? Aha burada bir tane var kardeş. Şurada da bir tane. Yok vuramadım lan ultiyle. Lan bana gelme, bana gelme. Yok vuramıyorum. Eh, gitti. Al sana roket. <gasps> Öldürecek. Katil. Embesil. Öldü. Aa şurada. Şurada abi ya vuramıyorsun. Şurada şurada. Bir tane mi vurdum? Aa. Aa da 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 da. Yok vurmadım. Adam yemedi. Şöyle abi ya vuramıyorum ki. Brock'la oynayamıyorum ben. Şurada. Şurada. Oğlum abi ya adam hareket etmesem oynayacağım. Aslında adam no bot olduğu için zor biraz. Zor duruyor. Oğlum ya embesil. Al sana ulti. Yok vurmadı. Yok sen öl. Vurdum. Çok güzel bir vuruş. Şimdi diğerini arayalım. Neredesin? Burada mısın? Yok. Buradasın. Ortalardasındır. Diyecektim ki kenardaymış mi? Lan ulti. Anam bana gelecek sanırım. Ulti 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 ulti. Öldü tamam. Burada oynuyor sekiz dakika. Neyse devam. Şu oyunu da kazanalım. Hem Brock'la da kendimizi geliştirmiş olduk. Gel. Rico versus Brock. Sizce kim yener? Yok vuramadım.
Vursa öldüreceğim. Vurdum. Tamam, ben kazandım. Adam bot zaten. Ee, nerede nerede nerede? Aha, burada bir tane var. Şöyle vurdum. Yok, vurdum. Vurdum vurdum vurdum. Dan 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 dan. Bom. Bom. Ölmüyor adam böyle. Bırakayım kaçsın ya, bot zaten. Sanki hiç ölmeyecek. Ben keskin nişancıyım. Bam bam bam. Ih, vurdum. Vurdu vurdu vurdu. Oğlum vuramıyorum ya ultiyle ben. Ben de ultiyle vurmama şeyi var gıcıklı. Diğeri nerede? Oha, benim dönüşüm. Vurdum. Oğlum diğeri nerede? Diğerleri, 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 diğerleri. Ah, şurada bir tane var. Aha, beraber. Tun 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 tun. Evet, çok güzel bir vuruş. Ve arkadaşlar boyu almamıza iki kupa var. Bunu da Carl'la oynayalım. Şimdi hadi bakayım. Barley gel. Öldüremem çoğunlukla. Gelsin adam, vururum. Gelsin oğlum, gelsin. Gelsin. Efendim. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ol ölelim. Hem zorlanmadan. İki kupa da gelir artık. Yani. Tamam, hadi gittik. Tamam. İki kupa geldi mi? Gelmişti. Üç kupa geldi. Tamam. Arkadaşlar şu boyu alalım. Videoyu bitirelim. Seni alayım bu. Ben yerine senle kasacağım yüz kırk kupayı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.